Merhabalar değerli gönül dostlarımız. Bugünkü yayınımızda bu aralar gündemde sıkça adını duyduğumuz dört B statüsündeki sözleşmeli personel nedir? Devlet memurları kanununda yer alır mı? Bununla ilgili bilgilendirme yapmaya çalışacağız inşallah. Evet arkadaşlar, devlet memurları tanımında çalıştırılan personelin istihdam şekillerinden birisi de dört B statüsündeki sözleşmeli personeldir. Bu da devlet memurluğu yani altı yüz elli yedili sayılı devlet memurları kanununda tanımlanmıştır. Bu bağlamda bu kadro da devlet memuru kadrosu gibi sayılabilir. Bunu sizlere niçin anlattık? Yakın zaman içerisinde Sayın Cumhurbaşkanımızın vermiş olduğu bir müjde de dört B statüsündeki çalıştırılacak olan personelin de yüzde üç engelli çalıştırılma zorunluluğunun getirilmiş olmasıdır. Yani bundan sonra dört B statüsünde personel alımlarında yüzde üç engelli çalıştırma zorunluluğu da getirildi arkadaşlar. Bu bağlamda önümüzdeki dönem içerisinde yaklaşık on iki bin engelli vatandaşımızın da dört B statüsünde çalıştırılma zorunluluğu getirilmiş oldu arkadaşlar. Artık dört B statüsünde personel alımlarında sözleşmeli olarak alımlarda yüzde üç engelli kotası da uygulanacak arkadaşlar. Bu durum aslında E K P S S'nin ne kadar önem kazandığının da altını çizmekte. Yani E K P S S'den alacağımız yüksek puanlarda artık sözleşmeli personel alımlarında işimize yarayacak arkadaşlar. Bilindiği üzere E K P S S'de atamalar merkezi ve açıktan olmak üzere puan usulüne göre yapılmakta. Artık bu atamalara ilaveten de dört B statüsündeki işçilerde yani sözleşmeli personellerde yüzde üç engelli kotası uygulanacağı için bu alımlarda bunun içine dahil edilmiş oldu. Bu bağlamda özetleyecek olursam dört B statüsü demek devletin sözleşmeli personeli anlamına gelir ve bunun tanımı da altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda bahsedilmiştir arkadaşlar. Evet, bugün de kafalarda çok sorulan, soru işareti oluşan bir konuyu kısaca açıklamaya çalıştık. Mutlu yarınlarda, sağlıklı günlerde kalın sağlıcakla.